Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son yapılan açıklamaya uygun olan altıncı sınıf birinci dönem birinci İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden yazılı sorularına yazılıdayım nokta net adresinden ulaşıp çözebilir ve yapamadığınız sorularınızı da forum nokta yazılıdayım nokta net adresimizden binlerce öğrenciye sorabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım. Günlük işleri anlatan söz kalıplarını verilen resimlerin altına doğru şekilde yazınız. Bir söz kalıbı fazladan verilmiştir deniliyor. Söz kalıplarına bakıp resimlerimizi ona göre eşleştirebiliriz. Get dressed'dan başlayalım. Get dressed üstünü giyinmektir arkadaşlar ve hangi resimde resmedilmiş? üç resmedildiği için A'yı direkt buraya getirebiliriz. Direkt A'yı getirelim. B'ye bakalım. Take care of the pet. Take care of the pet ise hayvanlara, evcil hayvanlara bakmak demektir ve bu da birinci resimde resmedildiği için B'yi de eşleştirebiliriz. Have breakfast ise breakfast yapmak, yani kahvaltı yapmak demektir ve kahvaltı yapmak da iki de resmedildiği için C ile ikiyi eşleştiriyoruz. Tidy the room ise odasını toplamak demektir ve odasını hangi resimde toplamakta arkadaşlar? Odasını hiçbir resimde toplamamakta. O zaman buradaki D e, kelimemiz, D'deki ifademiz fazladan verilmiştir diyebiliriz. Attend Folk Dance Club ise dans kulübüne yazılmak, katılmak demektir ve o da yedinci resimde olduğu için E'yi de yedi ile eşleştirebiliriz. Do homework ise ev ödevlerini yapmak demektir ve o da dördüncü resimdedir. F'yi de buraya yazabiliriz. Take guitar course ise gitar kursu almak demek ve bu da sekizinci resimde olduğu için G ile eşleştirebiliriz. Take photos ise fotoğraf çekmek demektir ve altıda fotoğraf çekildiği için H'la da altıyı eşleştirebiliriz. Wake up ise uyanmak demektir ve nerede uyandığını görmekteyiz. Uyanmak sözcüğü de burada verilmemiş arkadaşlar. O yüzden bunu da boş bırakabiliriz. Burada diş fırçalama e, sözcüğü verilmiş ama burada onun şeyi verilmemiş. İfadesi verilmiş. Onu biz yazalım. Brush teeth ise diş fırçalamak olacaktır. Bu şekilde ilk bölümümüzü tamamlamış olduk. İkinci bölümümüze geçebiliriz. İkinci bölümümüz de güzel bir bölüm arkadaşlar. Burada da Simple Present Tense kurallarını göz önünde bulundurarak doğru olan seçeneği yuvarlak içine alınız denilmiş. Kurallarımız ne? Hemen onu anlatalım arkadaşlar. He, she, it'te he, she, it'ten sonra fiil getirdiğimizde fiilimize s takısı getirebiliriz. I, E, S takısı getirebiliriz veya fiilimizin sonunda Y harfi varsa o Y düşerek I, E, S takısını da getirebiliriz yani. Kuralımız budur aslında kısaca bahsedecek olursak. Diğer öznelerimizde ise hiçbir şey yapmayıp direkt fiilimizi aynı şekilde yazmamız gerekiyor. Bakalım we get up mı gets up mı early?
Ee, we olduğu için get up olacaktır. O yüzden get up'ı işaretleyebiliriz. Biz erken kalkarız. Mary study or studies for the exam regularly. Mary'e burada she olarak kullanılabildiği için arkadaşlar, o yüzden de study'ni study'ye S takısı getireceğiz. S takısı getirmeden önce sonunda Y olduğu için bu Y'yi düşürterek I S takısını getirmemiz lazım. Böylelikle de studies ifadesi ortaya çıkmış oluyor. John and I'ın yerine neyi kullanabiliriz? Çoğul oldukları için they'i, onları kullanabiliriz. Ve they'de de go gelecektir. They go to the same school. Onlar aynı okula giderler şeklinde ifademizi işaretledik. dört. She sometimes have has a nap. Burada da she olduğu için direkt has'i işaretleyebiliriz. Berk don't doesn't play with his toys. Berk kendi oyuncaklarıyla oynamaz deniliyor. Berk olduğu için, yani he olduğu için doesn't olma, olması lazım. Do'nun S takısı getirilmiş hali does'dır arkadaşlar. You don't doesn't brush your teeth regularly. O genellikle sürekli olarak e, dişlerini fırçalamama, fırçalamaz dememiz gerekiyor. Ve you'da da hiçbir S takısı gelmemekte. O yüzden don't'u işaretledik. I don't visit visits my grandparents on weekdays. Şimdi burada bakın I don't denilmiş. Yani e, I olduğu için don't kullanılmış. Olumsuz yapılmış ve I'da da S takısı falan bir şey gelmediği için direkt visit'i işaretleyebiliriz. How often do does your mother clean the house? Senin annen ne sıklıkla evi temizler deniliyor. Öznemiz burada your mother'dır ve your mother yerine she'yi kullanabiliyoruz. Ve she'de de S takısı geleceği için how often does şeklinde cümlemizi tamamlamamız lazım. Do does you help your father? Ee, babana yardım eder misin dememiz lazım. Öznemiz you'dur ve you'da da hiçbir ek gelmediği için direkt do you şeklinde ifademizi sonuçlandırabiliriz. O sonuncusuna bakalım. What time do does Ayşe wake up? Ayşe saat kaçta kalkar deniliyor. Ayşe'nin yerine de she'yi kullanabileceğimiz için o yüzden de does ifadesini getirmemiz lazım arkadaşlar. B bölümüne geçebiliriz. Burada da sıklık zarfları ile Türkçe anlamlarını bizden eşleştirmemiz isteniyor. Always ne demektir? Genellikle demektir. Her zaman, daima anlamı vardır. Yani yüzde yüzdür olasılığı. O yüzden biri buraya yazabiliriz. Usually genellikle demektir. Genellikle olduğu için yüzde doksan olarak gösterebiliriz. iki de gösterelim. Often sık sık anlamı vardır often'ın. O yüzden onu da yüzde yetmiş beş olarak ifadelendirebiliriz. Sometimes bazendir. Yani ara sıra, bazen yüzde elli olarak da gösterebilmekteyiz. Seldom nadiren, nadiren olacaktır. O yüzden yüzde otuz olur. Never ise asla, hiç demektir. O yüzden de yüzde sıfırdır. Never'da bu şekilde eşleştirmemiz lazım. Buradan da on iki puanımızı kapmış olduk arkadaşlar. Diğer bir bölümümüze bakıyoruz. Burada da bize verilen bazı saatlerin okunuşu var. Bu saatlerin okunuşlarını bizden eşleştirmemiz istenmekte.
Hemen eşleştirelim. It is eleven o'clock. It is eleven o'clock ne demektir? Saat on birdir demektir. O'clock kalıbını görüyorsak tam bir saat e, söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani tam saati söylememiz lazım. Ve bu da saatin on bir olduğunu göstermekte. G'de olduğu için G'yi buraya yazalım. It is half past five. Burada da saat beş buçuk denilmekte. beş otuz. O da hangisinde var? B'de var. Onu da e, yazalım buraya. Şimdi saatleri okumadaki mantığı size söyleyeceğim. İki önemli bilmemiz gereken kelimemiz var. Past ve to. Past geçe demektir. To ise kala demektir arkadaşlar. Aynı Türkçedeki gibi bu şekilde isimlendirebiliriz. Ve half, half var. Half da buçuk demektir. otuz demektir. Quarter da, quarter da çeyrek yani on beş demektir. Bu şekilde bunları bilirsek e, aslında saatleri okumada hiçbir şey yok. Ve tam saatlerde de o'clock kalıbını kullanmaktayız. Bunları bilmekte kesinlikle fayda var. It is quarter past six. Saat altıyı geçiyor. Kaç geçiyor? on beş geçiyor. Yani saat altı on beş şeklinde A'yı buraya yazmamız lazım. It is quarter to six. Bu sefer de saat altıya on beş var. altıya on beş varsa da saatimiz beş kırk beş olacaktır. F'yi de buraya yazalım. It is five to five. Saat beşe beş var diyor. Bak beşe beş var de, denilmekte. E bu zamanda ne olacaktır? Saat dört elli beş olacaktır. C'yi de yazdık buraya. It is twenty past two. Saat ikiyi yirmi geçiyor diyoruz. ikiyi yirmi geçiyor. Bu da E'de olduğu için E'yi de bu şekilde eşleştirmemizde fayda var arkadaşlar. Ve E bölümümüze bakıyoruz. Burası da güzel bir soru. Konuşma balonları ile resimleri uygun şekilde eşleştiriniz. Görsellerin altına doğru olan kişinin ismini bizden yazmamız istenmekte. Öncelikle konuşma balonlarını okuyacağız tabii ki de. Hi, my name is Onur. Merhaba, benim adım Onur. I like eating eggs. Yumurta yemeyi severim. Sausages and toast at breakfast. Kahvaltıda neyi seviyormuş? Yumurta yemeyi, sosis yemeyi ve tostu seviyormuş arkadaşlar. My favorite drink is orange juice. Benim favori içeceğim ise portakal suyudur deniliyor. O zaman bu kişinin kahvaltısı nasıl olacaktır? Bu kişinin kahvaltısı arkadaşlar yumurta sevdiği için ve sosis sevdiği için sosisimiz de burada var. Ve portakal suyu sevdiği için bir dakika şurası da olabilir. Evet, bu burası olacaktır. Portakal suyu daha iyi betimlenmiş. Burada yumurtalarımız var, sosislerimiz var, tostumuz var ve portakal suyumuz var. O zaman Onur'u buradaki resme yazabiliriz. Hello, I am Yeşim. Merhaba, ben Yeşim. My favorite food is pancake at breakfast. Benim favori yemeğim, öğünüm kahvaltıda nedir? Pancake'tir diyor. Ve ben çay içmeyi severim diyor. I don't drink milk or orange juice at breakfast. Ben kahvaltıda e, süt ya da hmm, meyve suyunu, portakal suyunu içmeyi sevmem asla denilmiş. Ve pankeki sevdiği için de Yeşim'i de buradaki resmin altına yazabilmemiz lazım.
Hello, my name is Anıl. Merhaba, benim adım Anıl deniliyor. I love eating cereal with milk at breakfast. Ben mısır gevreği yemeyi seviyorum kahvaltıda demiş. I don't like cheese, olives or tomato at breakfast. Ben kahvaltıda peynir, zeytin, domates yemeyi sevmem deniliyor. Ve burada da mısır gevreği yediği için Anıl, Anıl'ı da ilk resimle eşleştirmemiz lazım. Ve son konuşma balonumuz. Hello, I am Sedat. Merhaba, ben Sedat. I always eat toast, eggs, sausages and an apple at breakfast. Ben genellikle kahvaltıda ne yerim diyor. Tost yerim, yumurta yerim, sosis yerim ve bir elma yerim diyor. I drink a glass of milk every day. Ben e, her gün bir bardak süt de içerim diye belirtiyor arkadaşlar. Peki bu Sedat'ın öğünü hangisi olacaktı? Sedat'ın öğünü de elma olduğu için, süt olduğu için ve tost olduğu için sonuncu resmimiz olacaktır arkadaşlar. Ee, bir dakika. Bu, bu resim de olabilir aslında ama bu burada portakal var. O yüzden bu resim daha doğru olacaktır. Sedat'ı da bu resimle eşleştirmiş olduk böylelikle. Diğer sayfaya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kısa hatırlatmayı da yaptığımıza göre D bölümümüzden devam edebiliriz. Buradaki şehirleri uygun boşluklara yazmamız isteniyor bizden. It is very hot in Hatay because it is nokta nokta. Hatay'da hava çok sıcaktır deniliyor. Çünkü Hatay neli? Hatay bakın gördüğünüz gibi güneşli olduğu için it is sunny dememiz lazım. iki. It is nokta nokta in Yozgat. You can build a snowman. Yozgat'ta hava şöyledir. Sen ne yapabilirsin? Bir kardan adam yapabilirsin. Yozgat'a bakacak, bakacak olursak havamız karlı olduğu için ne yazmamız lazım? It is snowy yazmamız lazım arkadaşlar. Üçüncü ifademiz take your umbrella with you. Ee, kendinle beraber şemsiyeni de unutma, al deniliyor. It is nokta nokta in Trabzon. Trabzon'da hava şöyle. Trabzon'da hava nasıl? Bakın yağmurlu olduğu için it is rainy in Trabzon dememiz lazım. It is nokta nokta in Istanbul. I feel depressed. Ee, İstanbul'da hava şöyle ve ben nasıl hissediyorum? Ee, depresyonda gibi hissediyorum denilmiş. İstanbul'da hava arkadaşlar bulutlu olduğu için cloudy dememiz lazım buraya da. İstanbul'da hava it is cloudy in Istanbul şeklinde bulutlu olduğunu söylemiş olduk. It is very nokta nokta in Eskişehir today. Bugün Eskişehir'de hava şöyle deniliyor. Eskişehir'e bakalım ama burada Eskişehir verilmemiş. O zaman e, burayı Antalya olarak değiştirelim arkadaşlar. Burayı Antalya olduğunu farz edelim ve Antalya'da havamız nasıl? Görüldüğü gibi rüzgarlı. O zaman it is very windy in Eskiş e, Antalya şeklinde sorumuzu düzeltmiş olduk ve yapmış olduk arkadaşlar. E bölümümüze geçebiliriz böylelikle.
Burada da diyalogları tamamlamamız isteniyor. Daddy, it is a snowy day. I feel excited. Baba, hava karlı deniliyor. Karlı bir hava var bugün. I feel excited. Ben heyecan verici hissediyorum diyor. Ardından e, ne diyebiliriz buraya? Actually, I feel depressed. What is the weather like there? Burada ise hava nasıl diye sorulmuş. Hangisiyle dolduracağız? Tabii ki de ilk boşluğumuzu what is the weather like there şeklinde, orada burada hava nasıl şeklinde hava durumunu sormak için, orada nasıl diye sormak için what is the weather like there şeklinde ki ifademizi, hava durumu sorma ifademizi buraya yazıyoruz böylelikle. What is the weather there? Yani orada hava nasıl diye babasına soruyor. Babası da şöyle cevap veriyor. It is cloudy and windy here. Burada hava bulutlu ve rüzgarlı diyor. Ardından oğul da şöyle diyor. Oh, it sounds boring. How do you feel? Kulağa çok sıkıcı geliyor. Nasıl hissediyorsun diye soruyor babasına. Babası da actually I feel depressed. Kesinlikle e, aslında ben depressed yani depresyonda gibi kötü hissediyorum, üzüntü duyuyorum demesi gerekiyor. O yüzden de burayı da e, buradaki ifademizle actually I feel depressed şeklinde doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Böylelikle burayı da tamamladık ve buradan da altı puanımızı kapmış olduk. Diğer bir ifademiz, sorumuz, F bölümümüz. Burada da emojilerle anlamlarını, ifadelerini eşleştirmemiz istenmekte. Angry kızgın demektir ve kızgın emojisi E'de belirtildiği için E'yi buraya yazabiliriz. Anxious ise karamsar, endişeli demektir ve nerede endişeliyi görmekteyiz? Endişeliyi D'de görmekteyiz. D'yi de buraya yazabiliriz. Cold ise üşümüş emojisidir ve üşümüş emoji, emojisini de J bölümünde görebildiğimiz için J'yi de buraya yazalım. Excite ise heyecanlı, heyecan verici olduğu için hangisiyle eşleştirebiliriz arkadaşlar? Ee, bir dakika. Heyecanlıyı bu şekilde eşleş, bir dakika, emojiler karıştı şu anda. Evet, excited'ı da arkadaşlar B'deki emoji ile heyecanlı olduğunu anladığımız için B'deki emoji ile eşleştirmemiz lazım. Happy de mutlu demektir ve mutlu olduğu için A'daki emoji ile eşleştirmemiz doğru olacaktır. Moody karamsar demektir ve karamsar ifadesini de burada G ile eşleştirebiliriz. Aslında bu D ile G if-, e, emojileri de birbiriyle yerine yazılabilir aslında. Bunlar çok önemli değil. Asıl burada önemli olan sizin bu, e, ifadelerin anlamlarını biliyor olabilmeniz arkadaşlar. Scared, sad'i unutmuşuz. Sad üzgün demektir ve üzgün olduğunu C'de görmekteyiz. C'yi de buraya yazalım. Scared korkmuş demektir ve nerede korktuğunu anlıyoruz. Bir dakika, korkmak G olacaktı. F de karamsar olacaktı. Pardon. F de burada öfkeli olacaktı. Bir dakika, hepsi karıştı şu an. F'yi de arkadaşlar ne yazabiliriz?
Dediğim gibi arkadaşlar, burada önemli olan emojilerin ne anlam ifade ettiği değil, bunların anlamını biliyor olup olmamadığınız. O yüzden buradaki emojiler tam olarak açık bir şekilde verilmemiş ama öğretmeninizin yapacağı sınavda daha açık bir şekilde geleceğinden eminim. O yüzden bu emojileri bir kenara bırakıp biz anlamlarını söyleyelim. Sleepy uykulu demektir. Surprise ise şaşırmış demektir. Baştan başlayacak olursak angry kızgın, anxious endişeli, cold soğuk, excited heyecanlı, happy mutlu, moody karamsar, sad üzgün, scared korkmuş, sleepy uykulu ve surprise da şaşırmış demektir. Yani buradaki emojilere fazla takılmamanızı tavsiye ediyorum. Zaten gerçek sınavda da bunlar daha açık bir şekilde size verilecektir. Ve diğer sorumuza geçiyoruz. Burada da aylarla mevsimleri yazmamız istenmekte bizde. Öncelikle mevsimleri belirtelim. Spring ilkbahardır. İlkbahar, summer yaz olacaktır. Autumn sonbahar ve winter da kış olacaktır arkadaşlar. Gelin birlikte mevsimlerle aylar, ayları eşleştirelim. Kıştan başlayalım. Kışa ne yazabiliriz? Kasım, Ocak, Aralık, e, Kasım, Aralık, Ocağı yazmamız lazım kış için. O yüzden de November, December, pardon, Kasım'ı burada almıyoruz. Kasım kışa girmiyor tabii ki. Sonbahara girmekte. December, January ve February'yi kışı, kışa bunları almamız lazım. November'ı almıyoruz. Onu e, oradan çıkaralım. January kışa aldık arkadaşlar. December Aralık'ı aldık ve Şubat'ı almış olduk. Ardından ilkbahar gelmekte. Mart, Nisan, Mayıs'ı alacağız. March, March alalım. March, April, Nisan ve Mayıs'ı yani May'i alacağız. Mart, Nisan, Mayıs. Ardından yaza geçebiliriz. Haziran, Temmuz, Ağustos, June, July, July ve August, Ağustos olmak üzere. Haziran, Temmuz, Ağustos şeklinde yazıda tamamladık ve sonbahara dönelim. Ekim, Kasım, Aralık, pardon, Eylül, Ekim, Kasım yazacağız. September, October ve November şeklinde de sonbaharı tamamlamış olduk. Böylelikle aylarımızı da tamamladık arkadaşlar. Ve son sorumuz da bu. Ve bu son sorumuzda da videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup dilerseniz yazılıdan e, kanalımızdaki diğer yazılı videomuza göz, göz atabilirsiniz arkadaşlar. Çok özür dilerim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.